Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün Roblox arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz ve Roblox arkadaşlar spor salonundan kaçmaya çalışacağız ve daha fazla arkadaşlar Roblox videoları istiyorsanız sadece 2 saniye başından videoyu beğenmeyi unutmayın. Şöyle bir 10.000 beğeni gelirse arkadaşlar beni gerçekten çok ama çok mutlu edersiniz ve abi <laughs> adam osuruyor abi koşarken, neyse. Bir dakika, sanırsam Doritos'ların, cipslerin, kolaların, bütün böyle kalorileri bol olan şeylerin üstünden gidiyoruz abi. Neyse şöyle gidelim bakalım. Abi yalnız o adam güçlü abi. Bir dakika, bu kapı açıldı, tamam. Abi spor yapıyoruz arkadaşlar. Kaçarken bir yandan da spor yapıyoruz yani şu anda ve çaktırmadan gidelim bakalım. Çaktırmadan gidiyoruz abi. Yalnız kaçmamız lazım buradan ya. Bunlar baya bir zor abi. <laughs> Şöyle gidelim bakalım. Tırman abi. Tırman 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 tırman. Abi bu değil de gözünü seveyim, ben bunların hepsini, bütün hepsini tırmanırsam herhalde bir yarım saat falan filan geçer. Neyse 2 tane kaldım. Bir dakika şuradan. Hop. Abi neyse tutunamadık. Şöyle bir zıplayıp falan filan yok, olmuyor abi. Neyse. Şöyle çaktırmadan gidelim bakalım. Acaba şu yandan atlayabilir miydik ama neyse riske gerek yok abi. Tekrardan burayı yapmak istemiyorum yani. Abi gözünü seveyim, buradan kaçmamız lazım. Bu arada arkadaşlar hani... Oha. Abi <laughs> bu ne böyle? Bir dakika. Zıpladı hop. Abi ciddi misin? Bir dakika. Bu aradan mı geçeceğiz? Tepeden mi geçeceğiz yoksa? Anlamadım yani. Bir dakika. Şöyle. Bir kere böyle zıplatıyor. Bir kere böyle yapıyor. Bir kere böyle hop. İşte bu. Adam olacaksınız oğlum. 10 numara sporcuyumdur ben. <laughs> 10 numara sporcuyumdur. Bir dakika. Hop. Geçtik abi. Bir dakika. Yapacağım. Hop. İşte bu. Abi yalnız çok iyi atladık yalnız ha. Evet bayağı iyiyim. <laughs> Bayağı iyiyim. Kolumuz, bacağımız, göğsümüz, kafatasımız, her yerimiz var. Bir dakika abi, yapacağız abi, yapacağız. Çaktırmadan abi. Tırmanıyorum, tırmanıyorum, tırmanıyorum. Tırman abi, tırman abi. Hadi abi, hadi abi, işte bu. Adam olacaksınız. Aha kapı açıldı. Diyor ki bütün hepsini yumrukla diyor. Baba yumruklarım. Onlar değdiğim anda öleceğim büyük ihtimalle. <laughs> O yüzden dolayı riske gerek yok abi. Riske gerek yok. Oha. Box şeyine girdik abi. Ne deniyor daha buraya? Adamla boks mu yapacağız? Abi beni kovalıyor bu. Kolumu koparttı. Abi? Sen ciddi misin? Kolsuz mu devam edeceğim bundan sonra? Abi tutunamayacağım, bir dakika. Abi adam koluma değdiği anda kollarım çıktı. Garip bir şeyler oldu abi. Bir dakika neyse gidelim bakalım. Oha. Ne oluyor? Abi. <laughs> Abi çok iyi yapmışlar. Bizi yuttu abi adam. Bizi yuttu abi adam. Bir dakika şöyle gidelim bakalım. Abi. Abi gözünü seveyim ya. Abim o değil de o anda var ya, beynim böyle bir an ne olduğunu. Aa, kollarım geri geldi, güzel. Keşke baştan özleydim. Abi o değil de o anda birden böyle aşırı derece şaşırdım abi. Çünkü hani ne bileyim bir tane adam orada bekliyor ve bizi yuttu abi. Neden yutar ki abi bir insan? Bir insan bir insan neden yutar abi? Neyse şuradan bir seviye alalım ve kemiklerin üstünden gidiyoruz abi.
Evet, gerçekten çok güzel. Gerçekten çok güzel. Büyük ihtimalle ortaya değmeyeceğiz. Bakayım. Sağdan böyle böyle gideceğiz abi. Bayağı iyi diyorum ya. Cidden bayağı iyi diyorum abi. Orada yol var. Nasıl ona şey yapmasın ya. Şöyle gidelim bakalım ve işte bu. 10 numara 5 yıldız geçtik abi. Aman abi sakin. Sakin abi. Sakin. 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 Aman. Ah geldik. <laughs> Tuvalette osurdu galiba. <clears throat> Ah, tamam. Sıçtım. Diyor ki özür dilerim hakkında falan filan diyor. Abi öyle bir tuvaleti ben de görsem ben de özür dilerim yani. Ağlarım hatta. Neyse şöyle gidelim bakalım. O tuvalet temizlesin. Biz de böyle gidelim abi. Diyor ki excuse me, yüzmeye başla falan diyor. Abi bu nasıl bir şey? Spor salonu abi. Bir dakika. Büyük ihtimalle buradan karşıya geçmemizi istiyor ama suda ölmüyoruz. Ama ayağımız kayıp yere düşüyor galiba. Gidelim. Yo. Bir şey, abi zıplaya zıplaya gidiyor. Bak. <laughs> Artık ben böyleyim. Artık ben böyle bekliyorum abi. Kolay gelsin. Ben su içiyorum burada. <laughs> Ben su içiyorum burada. Neyse gidelim bakalım. Diyor ki hile yapma diyor. Ben izliyorum seni falan filan diyor. Tamamdır abi, adam bizi izliyorsa hile yapmadan sıkıntı yok abi. Ördeklerin üstünden geçelim. O değil de arkadaşlar. Hani hep böyle banyoda falan filan ördek olayları derler de hiç abi hayatımda banyoda ördek şey yapmadım yani. Hep merak etmişimdir. Neden bunu söyledim ben de bilmiyorum. Manyaklaştım ha. Evet. Gerçekten tebrik ediyorum abi. Gerçekten çok tebrik ediyorum. Çünkü parkur yapıyorum. Tırmanıyorum. Delikten içeri giriyorum. Deliğin içinden çıkıp beni dışarı atıyor. Evet, gerçekten bravo abi. Vallahi <laughs> alkışlamak istiyorum çünkü ayar oldum. Uyuz oldum abi. Bir dakika. Gir abi içeri. Aynen işte bu. Böyle abi, böyle yuvarlan yuvarlan <laughs> yuvarlan yuvarlan. İyi ki bacağımız kolumuz bacağımız kopmadı yani. Bir dakika gidelim bakalım. Çaktırmadan gidelim. Diyor ki henüz bitirmediysen zıpla falan filan diyor. Abi gözünü seveyim. Çaktırmadan çaktırmadan. Hayır. Ölme. <laughs> Ölme ölme ölme. <laughs> Abi bayağı iyi ya, bir dakika. I want to clear long jump. Temiz bir uzun atlayış yapmanı istiyorum diyor. Fail, hata yapabilirsin diyor. Ne oldu? Yaptım abi uzun atlayış ve işte bu. Böyle geçerler. Adam olacaksın oğlum. Adam olacaksın. Bana uzun atlayıcı tavşan derler. Benim lakabım tavşandır abi. Çok feci atlarım. Şöyle gidelim bakalım. Çekirge gibi zıplarım. Tavşan gibi zıplarım. <laughs> Garip bir şey oldu ama olsun. Çıkalım çıkalım ve diyor ki uçağa bin diyor. Buradan hemen uçup kaçacağız falan filan diyor. İşte bu abim. Spor salonundan hangi manyak uçup da kaçmak ister? Bir dakika. Aa geldik, tamam. Oha. Paraşüt aldık. Bir dakika.
Paraşüt aldım abi. Aha adamdan saç da aldım yalnız abi. Nasıl bir manyağız? Bir dakika, açtı paraşütüm. Oba! <laughs> Abi çok güzel yapmışlar. Paraşütle gidiyoruz. Koş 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 koş. Hadi abi, hadi abi, hadi bunu başarabiliriz. Hadi bunu başarabiliriz. Hadi bunu başarabiliriz abi. Az kaldı. Az kaldı. Şöyle gidelim hatta abi, hızlı olmamız için. Tamam, çok güzel. Hadi abi. Hadi abi, bunu başarabiliriz. Hadi hadi abi, çok yavaş yalnız bu. Uyuz oldum ya. Bu ne abi, hadi. Çok az kaldı. Çok az kaldı ve işte bu. Yardır yardır yardır. Hop paraşüt aç abi son anda. Hop aşağıya düş. Paraşüt aç abi. İşte bu. Adam olacaksınız oğlum. Çok fena. Yok ederim. Tokat manyağı yapacağım abi şimdi hepsini. Bir dakika şöyle hop, aman abim. Abi o değil de spor salonundan kaçmak için yüzdük, tırmandık, tuvaletlerden çıktık ve ayrıca uçağa binip uçaktan paraşütle atlıyoruz abi. Nasıl psikopatız biz böyle? Nasıl bir manyağız abi? Neyse vardık buraya. Bakalım şuradan bir sevimizi alalım da sıkıntı olmasın yani. Bu ne abi? Bu sanırsam buraya girdiğimizin kanıtı mı artık bilmiyorum ama ben şuradan bir şey alayım abi ya. Kolay gelsin abi. Ben şuradan şunu alayım da bir şu etrafta dolaşmak istiyorum. Şu etrafta ne var ne yok görmek istiyorum abi. Acaba şunlar açılıyor mu? Şu kapılar açılıyor mu abi? Gözünüzü seveyim. Nasıl bir ev bu ya? Evin kapısı var ama kapı açılmıyor. Neyse. O zaman arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Baya bir garip video oldu. Sesim kötü geldiyse lütfen kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü şu anda gerçekten bir garip hissediyorum böyle. O yüzden dolayı sesim eğer kötü geldiyse lütfen kusura bakmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve şu anda arkadaşlar şöyle döne döne bir tepeye çıkıyorum ama manyak şeyler yaptım abi. Bakar mısınız abi, çok güzel oldu yalnız yani. <laughs> Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.